Aa dur, aklıma bir şey geldi, bir dakika. Simin'den önce de onu da anlatayım. 1,5 sene önce olan neredeyse 1,5 sene önce olan bir olay üzerine konuşacağız. Geçen sene İngiltere'de gizli bir şeyler yapmıştım ya. Hani sonra anlatırım demiştim size. Ben o dönem bütün Witcher'ın setini gezdim. O dönem. Öyle diyeyim. Ciri ile röportaj yaptım. Jaskier'le yaptım. Ondan sonra Dijkstra'yla yaptım. Video çektim. <laughs> Sonra Dijkstra'yla yemek yedik. Beraber. Cavill'le denk gelemedim. Ne yazık ki çekimin son günleriydi. Ama işte ondan sonra ya bilmiyorum, o videoları ben hala almadım. O videoları alırsam editleyeceğim. Size göstereceğim. Çünkü yani o kadar gizli bir şeydi ki bu. Bize iPhone mu Samsung mu dediler. Orada telefon verdiler bize sıfır. Telefonla çektim. Bitişte telefonları adama verdim. Hani o seviye bir gizlilikti. Öyle bir şey vardı. Kendi telefonlarımızı falan kullanamıyorduk zaten o sırada. Neden gizli? Çünkü 1,5 sene önce bütün şeyi gördük. Setleri, cartları, curtları falan gördük. Videoları daha atmadılar bana. Atarlar mı bilmiyorum. Unutmuş bile olabilir açıkçası. Çok çok önce olmuştu. Böyle bir şey var. Şimdi film dizi çıktığı için konuşabiliyorum açıkçası da. Ama işte sezonda yani şeyle lekelendi. Henry Cavill'ın olmamasıyla lekelendi ama görsel olarak çok güzel. Hani şey olarak çok güzeldi. Yaptıklarımız çok güzeldi. Mesela ben şey yaptım. Henry Cavill'in dublörü ve stunt koordinatörüyle beraber şey yaptım. Bayağı bir saat eğitim aldım. Bayağı bildiğin şey eğitimi aldım. Savaş eğitimi aldım. Henry Cavill'in koreografisinin bir tanesini biliyorum ezbere. Bir saat boyunca götümüz çıktı. Ter, orada var ya, video çektik, ter akıyor benden. Çıkmışım şeyden. <laughs> Bir saat, orada bir saat yaptık, benden ter akıyor böyle, ben geberiyorum. <laughs> Bitmişim böyle. İlk sezondaki TikTok sahnesini konuştuk bu arada. Güzel set çok iyiydi şimdi, Allah için set çok iyiydi de videolar gelirse daha güzel gösteririm yani. Üçüncü sezon çıkmış bile. Bugün çıktı üçüncü sezon. O yüzden aklıma geldi. 2 hafta sonra da mı? 3 hafta sonra mı da ikinci parti olacak.
Çıktı çıktı, düşün. Henry Cavill yok. Henry Cavill var da Henry Cavill'in 3. Sezon sonunda ayrılıyor diziden. Ben izlemedim. İzledikten sonra şey yapacağım. Ama böyle bir yani güzel bir şey var Netflix'e, teşekkür ediyorum böyle bir şey çağırdıkları için de çok güzeldi yani, açıkçası çok güzeldi. Tabii böyle bir sezonda olması biraz unlucky oldu. Ama yani şeyi göstermiş oldum, o da çok güzel oldu. Set inanılmaz bir şey. Set çok muazzamdı yani açıkçası, onu da söyleyeyim yani. Set öyle bir setti. Öyle yani inanılmaz bir setti. Devasa bir setti abi. Yani bütün sette dolaşmak 1,5 saat falan sürüyor. Spoiler var mı? Tabii tabii spoiler var. Yani şöyle söyleyeyim, kitapları veya oyunları oynamasam, oyunları değil kitapları daha çok okumasam spoiler yerdim. Yani net bir şekilde yerdim. Yani şu anda söylemeyeceğim çünkü bu sezonun en önemli sahnelerinden birisini gördük. Ve o seti kaldırıyorlardı çünkü onun çekimleri falan bitmişti de. Ya hikayeyi bilenler bu sezonda olacak diye bir olay, çok büyük bir olay var biliyorsunuz zaten. Chat'e yazmayın da biliyorsunuz, onun o sahneyi gördüm direkt. Aa bir de <laughs> Call of Duty yeni şey yüklemiş. Yeni anti-cheat, yeni bir sistem yüklemiş. Bu arada Call of Duty anti-cheat'i çok güzel yapıyor bence. Biliyorsunuz daha önce silahlarını yok ediyordu. O şey hilecinin sıktığı oyuncuyu God mode açıyordu. Veya direkt banlıyordu ya. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Random oyuncu eklemeye başlamışlar. Gerçek olmayan. Şeyin yanına, resmi oyuncunun, gerçek oyuncunun yanına sadece hilecinin gördüğü random bir tane <laughs> oyuncu eklemeye başlamışlar. Ve sadece hileci görüyor bunu. <laughs> Tam bir dedileri bir trollün. <laughs> Hileci de gidip ona vuruyormuş. Abi o herif var. Of çok iyi. Sonra onu vuranları da banlıyorlarmış. Ceset olmaz mı aynısı? Olur. Olur, niye olmasın? Ahmet abi gibi evin varsa yanlışlıkla misleyip onu vursan. Ya şimdi bunu tabii ki de ilk vuranı şey yapmıyor oğlum. Pattern var. Şimdi birisi bu halüsinasyon oyuncularından, hani olmayan oyunculardan bir tanesini vurursa banlamazsın. 500 tanesini vuruyorsa bir paterndir artık. Ya elinde sonunda öyle bir detay var. Ağırla CS2 gelecek mi çıktığında? Gelir ya, bakarız. Yerel fiyatlamayla çıkan yerel fiyatlamayla indirime girer mi? Girer. Ama Türkiye'de genellikle indirime girdiğinde zaten oyunun fiyatı arttığı için bindirim oluyor. Ya o yüzden hani ben olsam çok kaçınmam o konuda çok fazla. Ya ben bak bu arada dediğine katılıyorum bak. Dragon'ın söylediği bir şey var. Şey diyor. Oyuncuları banlamasınlar, hilecileri banlamasınlar, aynı server'a kalsınlar. Abi ben hilecilerin kapıştığı bir server'a izlemek için para veririm. Sıfır şaka. Hileci ama bak hayır şey değil.
Direkt hangisinin daha iyi hilesi var? Ben buna para veririm. Evet, hangisi daha iyi hile yapıyor? Bu serverları izlemek için gerçekten yani para veririm. Insta para veririm. Çok güzel bir şey. Ama sadece hileciler. Kaybeden de banlanıyor. <laughs> Siktir, çok güzel fikir. Oha. Kaybeden de ban yiyor. Of, bu arada çok güzel bir tane oyun var. Bana gönderildi. Ama oynayamıyorum çünkü ambargosu var galiba 11'ine kadar. Yine Satisfactory ve şeye benziyor. Satisfactory Factory arasında. Techtonia diye. Ama 11 Temmuz'a kadar ambargolu oyun. Ne yazık ki. Bak şu. Fabrika kurma oyunu. İndi indi.
We came to this rogue planet to build something underground and a mystery we couldn't explain.
Güzele benziyor, evet.
And that's where you come in. Humanity is counting on you, Groundbreaker. And so am I. Let's get to work.
Evet, Deep Rock artı Satisfactory gibi. Güzel fikir. Ben beğendim ama işte ambargosu 11'ine kadar ambargosu var ne yazık ki. 11'inde o yüzden oynayabileceğim. Hani oyun var, hatta iniyor şu anda galiba. Ama ne yazık ki biraz bekleyeceğiz oynamak için. Küçük ya, bu tür oyunlar küçük oluyor zaten. Şey de küçük mesela. Factorio da çok küçük. Hemen abone olun.